Bu sayaç bittiği anda Hello Neighbor yani hızlı Fredbear'deki Fredbear değişecek. Al işte bir tanesiyle uğraşamıyorduk, şimdi 20 tanesiyle uğraşacağız. Evet, şimdiki oynayacağımız modda her 10 saniyede bir animatronik değişecek. Yani işler daha da sıkıntıya girecek. Fredbear'le oynarken bir anda 1-5'a oradan carta curta. Abi yeter artık, ben terk ediyorum. Aha abi bak havada abi, sol üstte bakın, çabuk sol üstte bakın. 5, 4, 3, 2, 1 ve ne oldu abi? Değişti. Şu an değişti. Öğrenebilir miyiz aga? Kim şu an? Merhaba. Aga şimdi bak daha hızlı Fredbear'di, şimdi değişti. Kim oldu aga? Kimsin aga sen? 1 5 kaç kaç kaç. O ne lan, arkada bir şey buldum. Bu ne lan? Aa, bu oyunun videosunu çeken herkes, evet, yabancı YouTuber'lardan herkes. Niye bizi eklemedin buraya? Where am I bro? Where am I? Türklerde bak 50 tane Fredbear videosu çektim. Ayıp değil mi yani? Değil mi arkadaşlar? Şimdi bu adam şimdi 4 saniye sonra değişecek. Kim bu? Bir gelsin şuraya. Oo, Bonnie. Ve Fredbear'a dönüştü. <laughs> Eşek, eşek. Hadi gel, hadi gel, hadi. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez. Gelemiyor ki zaten. Hop, kafanı öyle şaplığa vururum. Ama gelme. Gelemezsin zaten eşek. Aha, 1-5'e dönüştü. Abi çok hızlı oluyor her şey. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Çok zor. Dön lan buraya, hadi gel. Ay öyle gözünü kapatırsın dönüşecek. Hayır. Tam Foxy durdu. Abi sıkıntı büyük. Bu şekilde indirmemiz çok zor. Bak Foxy geliyor. Şimdi bak çağıracağım, tam gelirken değişecek. Gel lan. O Bonnie oldu, şuna bak. Ne korkunç geliyor lan eşek. Ya Bonnie birazcık kambur arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu al. Bunu al. Şimdi önce şu camı bir kıralım şuradan, bir değişsin. Evet, hız daha hızlı Fredbear oldu. İşimiz gerçekten çok zor. Alan dur. Sakin. Aga sakin. Sakin ol aga. Şunu alayım ben. Sakin ol ama yani bak lütfen sakin ol. He. 1-5 oldu tamam. Abi çok hızlı değişiyor. Sıkıntı büyük. 10 saniyede bir değişiyor. Her 10 saniyede bir aksiyon demek. Şimdi o bir gitsin tamam mı? Şimdi arkasını dönecek mi? Fox. Hayır. Hayır hayır, buraya gelme. Buraya gelme. Tamam. Buraya gelmiyorsun. Sakın buraya gelmiyorsun çocuğum. Sakın buraya gelmiyorsun çocuğum. Şimdi gelebilirsin. Erkek sen gel. Anladın mı? Aa gelme, tamam dur, sakin. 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 Bonnie oldu muhtemelen şu an. Evet, zaten gözümüzün değişiminden anlıyorsunuz. Muhtemelen şu an Bonnie. Şimdi şurayı bir aç kardeşim. Hatta ayıp olmasın. Challenge olsun, şurayı da aç. Erkek sen gel buraya. Hadi fırçam var. Erkek sen gel buraya. Hadi gel. Ya.
Elimi de kolumu da bağla hadi.
Abi sakin ol. Sakin oluyorsun öncelikle, tamam mı? Öncelikle merhaba. Evet neyse, anahtarı aldık öyle düşünün ve şimdi Foxy değişti. Normal Fredbear oldu muhtemelen, bakayım. Neredesin Fredbear? Neredesin Fredbear? Aa yok, Bonnie olmuş. Hiç ellemeyelim abi biz Bonnie'yi. Bonnie kendi haline takılsın, kime dönüşeceksin? Daha hızlı Fredbear. La bu eşek buraya sıkışmış. Şuna bak garip. Aa sıkışmamış. Ne yapıyorsun lan? Oğlum farkında değilsin ama arkandayım yani. Arkanda bir kere baksan şok olacaksın beni görün. Bu yavaş yavaş. Sen eşek misin? Donuyor monuyor arkadaşlar bu. Şuna bak. Hareket edemiyor, bir şey yapamıyor ya. Merhaba, ne yapıyorsun? Camı niye kırdın? Kendi evin. Tamam gerçi yargılamıyorum. Ne yapıyorsun kral? Bravo abi. Beni de görmüyor ya, kör. <laughs> Kör kör kör.
Ulan bir de değişmeden önce Fox'u öldürdü. Böyle bir şey olmadı. Neyse Bonnie al şunu. Ay nereye fırlattım? Aga sen şimdi oraya git, ben şimdi şunu açacağım, tamam mı? Ama sen buraya geleceksin. Görme beni. Şimdi izleyin. İzleyin. Evet çok iyi abi. İzleyin aga. Hop. Olur olur bak. Allah'ın hakkı 3'tür. Ve boom. Olmadı. <laughs> Şunu verir misin birader? Bak.
Okumacı kızlar ya lele ya Allah. Aman da kız.
Evet çok iyi. Aldım. Bunu niye aldım lan? Ben bunu ise ver tam. Çok garip anlar yaşadık bir anda. Ve bir anda levyem de oldu. Şuna bak. Gordon Freeman. Gel lan buraya. Eşek güç. Şarkı da açarım. Gel buraya gel. Neredesin sen? Sen neredesin birader? Birader. Oh my god. Oh my god derim yani ben sana dostum. O ne öyle, o neydi öyle. Gel lan buraya. Hadi gel. Hadi gel. Öyle dönüşürsün işte. Hop.
Kime böyle dalıp gitmeleri?
Birader ne bakıyorsun bana? Ne bakıyorsun ha? Kurabiye var, simit var. Ne bakıyorsun? Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel Foxy. Foxy oldu şimdi arkadaşlar. Ama evin içine benim gitmem lazım. Tamam sen oradan içeri gir. Gir ama dönüşmeden gir. Tamam Bonnie. Bonnie tamam. Bonnie beni görmez. Oğlum bu kapı niye açık? Neyse olur öyle şeyler. Okey. Bonnie oldu galiba çünkü görüntü çok... Ne oluyor oğlum? Daha hızlı fredbear oldu, geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Abi sakin. Sakin. Fredbear sakin ol, tamam mı canım? Tamam mı canım? Canım şöyle atlarım ben seni, bir trollerim şöyle. Trollendin. Kapılar niye kırık?
Oh Allah the Almighty.
Aga tamam sakin olun. Arkadaki kilidi aldık zaten. Foxy bir dur bakayım sen orada. Sen yerinde dur, karşında. Tamam kardeşim, hala lockpick'im var. Bak kardeşim.
Dur kardeşim geçme.
10 saniye var dönüşmen için.
Duydum sen birine sevda.
O kadar da o hızlı olma. Bonnie en hızlısı değil mi? Öyle bir video yapmıştık. Tamam fredbear yavaştır abi. Fredbear bizi görmez de zaten eşek. Eşeğoğlu beş kulak. Dur bakayım buraya çıkabilecek mi? O önemli benim için. Gel lan. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Kim bu? Çık hadi erkek, sen merdivenden çık. Oo 1 5. Tamam çıkıyor galiba. Tamam. Merdivende çıkarken değişirse... Düşmesem yok. Aa geri. Şimdi bir şey diyeceğim. Merdivende çıkarken karakter değişirse ne olur? Onu çok merak ediyorum ve şimdi deneyeceğiz. Şimdi bu kim oldu? Bonnie o. Bonnie çok hızlı abi. Bonnie ile deneyemeyiz. Ya da deneyebiliriz. Merdivenden çıkıyor sonuçta. Gel abi. Gel abi. Hadi denk getirebileceğim mi? Hadi çabuk gel. Aa çıkıyor merdivenden. Çıkıyor merdivenden. Oo! Sen ne? Oo dönüştü. Gözümün önünde dönüştü ve ekranım bir garip oldu. Nereye gidiyorsun? Benim evime gidiyorsun galiba. <laughs> Eşek seni. Aa geliyor. Galiba geliyor. Arkadaşlar kamera açısı böyle geniş mi olsun yoksa o kare şeklinde mi olsun? Onu bir yazsanız yorumlara. Şimdi aga ben bu oyunu bitirmeye çok yaklaştım zaten. Oyun bitti neredeyse. Ben çünkü proyum. Best gel lan buraya dur. Bonnie çok hızlı bir Fred bir oldu tamam. Haydi erkek sen gel kardeşim. Gelemezsin edemezsin yani bizim orada. Gelmen yasak. Gelmen yasak.
Bir saniye geçme.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Buraya da gelmez değil mi? Gelmez yani, buraya da gelmez. Buradan buraya nereye çıkıyor lan? Aa evin üstüne çıkıyormuş. Gelmez değil mi arkadaşlar buraya? E tamam evin dışında o eşek. Abi hızlı hızlı hızlı. Abi kapıyı açtım giremedim. Böyle bir şey yok. Bonnie sen bir oraya gitsene canım, ben şu oyunu bitireyim. Hop. Evet merhabalar. 5 saniyemiz var evet. Bir basketbol topuyla oynayalım o zaman 5 saniye varsa. Kim kanka şimdiki karakterimiz? Bir görelim onu. Bir boyunun ölçüsünü alalım. O kimsin birader sen? Bardoja bla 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 bla. Gel şunu açak. Nerede lan bu?
Arkadaşlar çok sıkıntı şu an. Bonnie çok sıkıntı, değişti tamam. Gelsin bir şey. Allah. 1-5 daha. Aa, basketbol topunu alırsın işte kafana. Hop hop hop. Ne oldu? Basketbol topu gitti. Hadi gel, hadi gel, hadi gelme, gelme ama gelme, hadi gelme hadi. Ama gelme, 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 gelme. Okey abi, akşam da oynarız. Şimdi içerideki şeyi açtık da oradan şeyi alamadık ya. Anladınız mı o şeyi ben ne diyorum ya? Bu adam ne diyor? Şimdi orada bir saygı duruşundaydı reis. Şimdi yine evin içinde galiba. Benim şeye gitmem lazım. Kim bu? Oo, Bonnie olmasın ama. Ama Bonnie olmasın yani. Kanka Bonnie olmasın ama. Şunu ver. Ha dur, görme beni. Eşek seni. Haha. Tamam şunu şuradan alıyor. Aa gelme. Gelme, özür. Eşek dediğim için özür dilerim. Tamam sakin oluyorsun önce Foxy. Ben burada değilim zaten. Yani ben burada olsam beni görürsün zaten. Bu ne la, bardak almışım. Heyecandan bardak almışım. Şimdi bir tane şey kaldı, o da şu. Şuna bak, biz bu oyunun artık speedrun'ını yapıyoruz, anladın mı yani? Speedrun tayfa biz. Abi bu kadar hızlı da gelme yani. Ayıp denen bir şey var Bonnie. Merhaba. Sen çıkabiliyorsun değil mi buraya? Ben seni unuttum. Ben seni unuttum. Sakın gelme. Gelme, ben heyecandan yere düştüm. Sen de düştün. Ya biraz sakin oluyoruz. Ben biraz heyecan olsun diye çağırıyorum arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz. Bu gelen Bonnie galiba. Çok hızlı koşuyor. Ama yok. Bonnie en hızlısı ya. Tamam. Şey ne abi? O Bonnie'ymiş galiba. 1-5 oldu. Buraya mı geleceksin eşek he? Buraya mı geleceksin? Eşek. Şu zıplayışı görün. Hop. Merhaba. Tam benim yerime çıkıyor eyvallah. Bizim için iş yapıyor galiba. Gelme. Aga tam vanayı aldığımıza göre takmaya başlayabiliriz. <laughs> Böyle deyince bir garip oldu. Şey çok sıkıntı. Bonnie çok sıkıntı arkadaşlar. Bonnie var ya, feci korkunç bir de. Tok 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 diye geliyor eşek, bir tane vuracağım ensesinin köküne. Şimdi bak karanlıkta şu işi bana yaptırıyorsunuz ya, ayıp yani. Ayıp, gerçekten ayıp yani. Fredbear, Bonnie, Chica, Foxy yani. Foxy neyse de Chica'nın olayla alakası yani. Kanka bak önümü görmüyorum şu an ben. Suyumuzu açtı. Kanka beni bir sabah yapın ya. Neredesin sen birader? Gel buraya gel. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ama hayır, ama gerçekten yani bu Fredbear yapabilir sadece. Neler yaşadık az önce yahu. Tamam kanka şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruzun devamını getirmek istiyorum cümlenin. Bir evin üstüne çıkmamız lazım. Arkada ya nereden gördün beni ya? Gelemiyordu eşeğe bak. Kankiletto dur, şu üsttekini de halledek. Diğerleri gelmeden şunu bir hallet. Tamam şimdi ön tarafta bir tane var. Yine akşam oldu ya. Ön tarafta bir tane var. Bir de içeride var. O içeridekini alırken çok zorlanacağımızı düşünüyorum. Tamam Bonnie gelmiş. Bonnie çok sıkıntı. Bir çağırsam uça uça gelir şimdi. Evet. Seslerini anlıyorsunuz zaten. Galiba burada. Foxy'ymiş. Ne yapıyorsun kanka? Amaç neydi? Arayış neydi yani? Şu arkadakini alacağız da arkadaki feci zor. Tamam bir tane şunu ver aga. Şurayı hemen kırıp. Bak şimdi animatronik camdan gelmeden önce çok hızlı şuraya girmem lazım. Beni görüyor ya, geliyor yoksa beni şey yapmadan. Geç abi. Geç abi, geliyor.
Tarabya'da villası, çafçaflı arabası.
Aa oldu lan. Gelmedi de tamam. Bir daha çevirdim de ne olur ne olmaz. Tam olmuş olması lazım. Yani olmadıysa bug olmuştur muhtemelen. Umarım o bug'ı görmüyorsunuz. Çünkü koşa koşa geliyor gibi geldi bana. Buradan atlarken düşmeyelim abi. Bir kere yaşadım ben bunu. Kral buradaysan küserim.
Yemin ederim Act 1, Act 2, Act 3'ü Act 3'ü ezberleyemedim de Act 2'yi ezberledim ya. Act 3'ün biraz başını biliyorum, bir şeylerini biliyorum hafif. Ben Act 3'ü ilk oynarken işte Fredbear'ı oynarken oynadım. Daha hızlı Fredbear'la bitirdim ben bir de Act 3'ü. Bak geceleyin ben buradan kaçamam. Şimdi bu F'ye bastım, öldürmeyecek beni. İzleyin. Bak sadece izleyin bak. Bak. Ne yapıyorsun birader? Benim yerim oyunu sen bitireceksin. Bak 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 bak. Ne istiyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun birader yani he? Ben ama bu montajı yapmaktan sıkıldım dost. Diğer taraftayken şu an kaçmam için tam sırası. Tak, kapıda kim var? Hop. Şöyle atladık. Uçtuk, çok güzel. Bravo. Şu an benim yaşadığım gerçek mi? Ben ne oluyor şu an? Arkadaşlar yani şu an tamam okey. Okey gelme ama nereden gördün de geliyorsun eşek? Gelemezsin ki buraya sen. Hadi bay bay. Hatta bak sana şöyle bir bakacağım, bekle dur. Popom acımış olabilir biraz şuraya düştüm için ama hadi gel. Hadi değiş, hadi gel hadi. Her şeyi yapmasını biliyorsun daha hızlı. Abone o kadar hızlısın, hadi gel. Eşek seni, gelemiyorsun galiba buraya. Hadi. Öyle kalırsın işte eşek, hadi bay bay. Hareket de edemiyorum ha.